Şimdi sıra kaydırakta. Hazır mısınız?
Hı hı.
Hadi kay bakalım.
Nereden kayalım?
Bence zıplayandan kay.
Kaşalım.
Hadi. Hazır mısın? üç, iki, bir, başla. Oo, çok hızlıydın. Çok hızlı kaydın. Hadi bir daha. Ama bu sefer komik surat yaparak kay. Komik surat yapmayı unutma. Bir, iki ve üç. Kay. <laughs> Çok komiktin. Hadi bir daha yapalım mı? Bu sefer de eller havada kay. Gel. Hadi eller havada. Oo, çok hızlısın.
Kayalım.
Ee, bence bu sefer alkış yaparak kay. Çok eğlenceliydi. Sence en çok hangisi eğlenceliydi?
Komik sular.
Komik surat. Şimdi bir görev oyunumuz var. Hazır mısın?
Hazırım.
Ee, şimdi bana parkta üç tane kırmızı olan bir şey göstermeni istiyorum.
Kırmızı.
Doğru, birini bulabildin.
Kırmızı.
Evet, doğru. Son bir tane kaldı. Acaba bulabilecek mi? Çok merak ediyorum. Bulabilecek misin?
Evet.
Acaba üçüncüyü bulabilecek misin? Çok heyecanlıyım.
Tabii ki de. Baksana, buldum bile kırmızı.
Çok hızlıydın anneciğim. Harikasın. Görev tamamlandı.